Lüksemburg'dan yola çıktık. Zaten ülke o kadar küçük ki bir uçtan bir uca bir saatte geliyorsunuz. En fazla o da en kuzeyine. Vianden köyüne geldik. Vianden köyü çok meşhur. Neden meşhur? Çünkü burada Vianden şatosu var. Ülkenin en büyük şatosu. Yedi şatolu vadi deniyor buraya. Dük'ün zaman zaman geldiği yermiş ama artık müze haline çevirmişler. Pek buraya gelmiyormuş. Bütün yol boyunca o kadar güzel köylerden geçtik ki 45 dakikadır geliyoruz. Yani nasıl zengin bu ülke, bu kadar aklım almıyor gerçekten. Fakat şöyle başlamışlar. Önce tarımla başlamışlar. O kadar güzel tereyağları, sütleri, peynirleri var ki. Sonra tarımdan işte hayvancılık falan derken bunlar demiri, çeliği, metali keşfetmişler ülkede var diye. Sonra ona girmişler, o işe girmişler. Satarak çok büyük para kazanmışlar. Ama sonra da bakmışlar daha da nasıl? Çünkü ülkede acayip proaktif bir ekonomi politikası güdüyorlar gerçekten. Yani ülkeyi nasıl daha ileri götürebiliriz, nasıl daha geliştirebiliriz, nasıl daha zengin kılarız diye. Bakmışlar İsviçre'ye, finansta çok para var. <laughs> Hadi demişler biz de Lüksemburg'u dünyanın en önemli finans merkezlerinden biri haline getirelim. Gerçekten de başarılı olmuşlar. O kadar önemli şirketler, dev şirketler gelmiş Lüksemburg'a, onlara ev sahipliği yapmış. Yani her dakika daha da nasıl ilerleriz diye düşünerek ülkeyi giderek dünyanın en zengin, en refah seviyesi yüksek küçücük bir ülkesi haline getirmişler. Gerçekten tebrik etmek lazım. Yollar, çevre, köyler, köylerden geçe geçe geldik biz Vianden köyüne. Köy demeye bin şahit ister. Köylülerin evlerini görseniz hepsi birer şato zaten. Hadi şimdi Vianden şatosuna gidiyoruz. Vianden Kalesi'ndeyiz. Vianden Kalesi dünyanın en güzel 21 kalesinden bir tanesi. Yani dünya listesine girmiş. 1. Henry Kont Vianden'in kalesi bu. 11. yüzyılda başlanmış yapılmaya, 14. yüzyıla kadar sürmüş. Kont Vianden aynı zamanda Güneş Kontu olarak biliniyormuş 1. Henry. Ve karısı hem Fransız hanedanlığından geliyor, Royal kraliyet soyundan geliyor. Hem de karısı aslında Latin Konstantin İmparatoru'nun kızıymış. Yani aslında Henry'nin karısı, bu Vianden Kontu'nun eşi bir yerde bizim çok çok geri, daha İstanbul fethedilmemiş, <laughs> Konstantinopolis olmamış. Oralardan bir gelin almışız aslında, bakar mısınız? Yani bu Vianden şatosunda da aslında bizim bir imzamız var, bir anımız var. Vianden köyü, kasabası da çok şeker bir yer aynı zamanda. Gerçekten çok şirin, gezilesi. Zaten çok turistik. Hiç görmediğimiz kadar insan gördük. Bu Lüksemburg o kadar boş ki <laughs> buraya geldik, biraz insan gördük. Evet, Victor Hugo'nun heykeli var burada. Çünkü Victor Hugo Napolyon tarafından sürgün. Ha, burada da bakın hemen Otel Victor Hugo. Çok fazla Victor Hugo. Çünkü Napolyon tarafından sürgüne gönderildiği zaman Victor Hugo bu evde yaşamış. Şimdi de Victor Hugo Müzesi olmuş.
Evet, burada inanabiliyor musunuz acaba neleri yazdı burada Victorhugo? Hayranıyız kendisinin. Şimdi Vianden'de teleferiğe bindik. Ta tepeye çıkacağız. Nefis yani, teleferik de değil, böyle telesiyej. Bu şahane Vianden şatosu da harika gözüküyor buradan. Gerçekten çok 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 keyifli bir yolculuk. Yavaşçacık çıkıyor. Çok güzel bir adventure. Harika. Sahiden harika. Bayağı yükseleceğiz yalnız biraz sonra. Kocaman böyle çıkacağız. Yukarılara, tepelere doğru. Muhteşem telesiyejle nerelere çıkıyoruz? Bakar mısınız? Evet, şato da yukarıda. Gösterebiliyor muyum? Biraz heyecanlandım. Böyle ta tepeye kadar çıkacağız. Heyecanlı, çok heyecanlı ama çok güzel. Harika. Wow. Evet, gidiyoruz. Şuraya çıkacağız şimdi. Şuraya. Wow, bayağı yükseklere gerçekten. Çok güzel. Şatoya gittikçe daha da yaklaşıyoruz. İyice yükseldik. Bakar mısınız çıktığımız yere? Çok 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 dik. Ta tepeye gidiyoruz. Şimdi telefon düşüreceğim diye daha fazla çekemiyorum. Korktum. Evet, Vianden harika bir köy, kasabasın, köysün. Zaten Victorhugo yaşamış burada. Napolyon Victor Hugo'yu buraya sürgüne göndermiş. Bence güzel. <laughs> Yani bu bir ceza mı? Sanmıyorum. Ve şimdi aşağı iniyoruz. İşte karşıda Vianden Kalesi gördüğünüz gibi. Vianden Kalesi çok güzel gözüküyor buradan. Ve ne kadar dik iniyoruz Vianden kasabasına. Muhteşem şato burada. 7 vadiye kurulmuş olan Vianden şatosu, kalesi diyeyim. İndiğimiz yerden şimdi aşağı iniyoruz. Çok dik, bakar mısınız? Yani ne kadar algılıyorsunuz bilmiyorum ama bayağı heyecanlı bir seyahat bu. Yavaş yavaş iniyoruz. Evet, çok heyecanlı. Kale buradan herhalde en güzel manzarasında şato. Çok net görünüyor buradan. Dük'ün şatosu. Güneş Dükü, kontu, Güneş kontu, artık kont, dük neyse. <laughs> Lego evleri gibi de Vianden evleri gözüküyor. Evet, harikaydı. Çok teşekkür ederiz Vianden. Bize çok güzel manzaralar sundun. Hava da şansımıza çok güzel gitti. Yağmur yağmadı.
Çıkış fena değildi de inerken ben çok korktum. Bir de ara sıra duruyor ve hafif sallanıyor. <laughs> Ama olsun, gene de çok eğlenceli ve kale buradan gene tüm ihtişamıyla gözüküyor diyeceğim ama bir şey söyleyeyim mi? Gözün gördüğü hiçbir şey kameraya maalesef, teknolojiler çok gelişiyor ama bunu beceremiyorlar bence. Ve bir köyde, Mamer yakınlarında bir köyde, yine Lüksemburg'un bir köyü. Ama Lüksemburg'un köy evleri falan böyle yani, yanlış anlamayın köy deyince. Ben böyle zenginlik, böyle bir varlık, refah görmedim arkadaşlar. Ve bu da bir köy eğlencesi. Köy eğlencesine geldik. Bakar mısınız? Sanat var. Kilisesi çok güzel. Evet, çok şık herkes. Ve sağlıklı yiyecekler diyorlar. Ondan sonra sahnede de çok güzel bir grup var. Ve bir festival. Köy festivali. Artık kısmet ne festivali ise. Oo, yakışıklı gençler müzik yapıyorlar. Ben de dans ediyorum. Aa, burnuyla flüt çalıyor. Burnuyla çalıyor. Hemen dans edelim.
One day, one day, one day, one day, one day, oh, will be there.
Bütün bu insanlar Almanya'dan gelmişler. Belediye başkanının, Lüksemburg Belediye Başkanı'nın davetiyle ve onlar da Almanya'dan gelmişler. Çok da şıklar giyinmişler. Welcome again to this festival. So how long are you going to stay here?
We're here from Friday until Monday. We are invited from the mayor of Luxembourg because there is a partnership between Luxembourg and Kehlen in Germany and also Neustadt in Sachsen.
Wow!
So we are very, very happy to be here. And we had a wonderful, wonderful program organized from the committee.
So we enjoy this festival, the time here, very much.
Very nice. And you look wonderful. You look very nice.
Thank you.
It's a traditional costume you have.
Yes, this is traditional from Meckenbeuren.
Wearing that.
We are called the Gäusbock-Familie Meckenbeuren, and it's grounded by the song Auf der Schwäbischen Eisenbahn.
Wow.
Maybe you know it. She knows it <laughs> because she's from Germany also.
Maybe she knows it. Maybe she knows it. Yes.
And we are traditional clothes, a little bit like the first people who went with the train.
Okay.
<laughs>
Ah, great. So what's your name? Your name? Franz.
Edgar.
Edgar?
My name is Gabi, and I'm the boss of the Gäusbock-Familie.
Gabi.
<laughs>
Super. Very nice to meet you and love from Luxembourg.
Women! <laughs> Greetings to Turkey! <laughs>
Yeah. And to Tettnang.
Oh, and to Tettnang. Oh, sorry, I forgot.
Nicht vergessen.
<laughs>
Thank you. Thank you so much.
Thank you.
Amazing. Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Nereden nereye, ne umduk ne bulduk. Bir köyde, bir festivalde, hangi köy, nasıl bir köyse artık Alman bir grupla karşılaştık. Çok mutluyuz, eğleniyoruz. Festival inanılmaz bütün hızıyla devam ediyor. Alman arkadaşlar bulduk, buraya gelmişler. Belediye başkanıyla tanıştık. Lüksemburg'un köyünde, köy demeye bin şahit isteyen köyünde. Herkesin on parmağında on marifet, gayda çalanlar, saksafon çalanlar. Harika bir dörtlü. Çok neşeli, çok tatlı insanlar ve müthiş, gerçekten müthiş.
Festival tüm hızıyla devam ederken bizim Alman dostlarımız buradalar. Ne kadar şıklar, bakar mısınız? O kadar zarifler. Kardeş şehirmiş, onun için davet edilmişler. Çok mutlular. Prosecco'lar, şaraplar gırla gidiyor burada. Evet, içiyorlar ve eğleniyorlar. Çok şekerler gerçekten. <laughs> Land of Roses, bakın her yerde güller var. Gerçekten Lüksemburg'un bir ismi de oymuş, Land of Roses. Çünkü harika güller yetişiyormuş burada. Yedi şatolu vadinin en büyük şatosunu görmüştük. Hani dünyanın 21 en önemli 21 şatosundan biriydi. Burası da Anzenburg şatosu. Daha mütevazi bir şato fakat bahçesi mükemmel. Güller, misler gibi. Yine Lüksemburg'a çok yakın. Zaten Lüksemburg bütün dediğim gibi ülke bir saat bir uçtan bir uca. Burada bir maze var, labirent var. Bizim Hampton Court Sarayı'nda da vardı. Bahçeye çok iyi bakılmış. Aşağıda gelincikler mi istersiniz, neler isterseniz. Çok huzurlu, çok güzel. Bahçesi özellikle gerçekten çok güzel şatonun. Lüksemburg ya işte güllerin diyarı, güllerin ülkesi. Aynı zamanda Lüksemburg ne demekmiş biliyor musunuz? Burg kale demek. Lüksem de, lüks de ışık demekmiş. Yani ışığın kalesi, ışık kalesi gibi. İsminin anlamı da buymuş Lüksemburg'un. Ben de ilk defa öğrendim burada yaşayan arkadaşlarım sayesinde. Burası çok huzurlu. Kuş sesleri, susayım da dinleyin. Bu şatonun bahçesinde bir sürü balık var. Kırmızı kırmızı balıklar. Allah'ım nasıl güzel yüzüyorlar. Şunlara bakın. Aa! Merhaba size. Burada kendi kendinize yaşıyor musunuz? Kim bakıyor size? Nemolar, küçük kırmızı balıklar. Çok tatlısınız balıklar. Balıklar, balıklar, balıklar. Nilüferler. Bakar mısınız? Ne kadar zarifsiniz kırmızı nilüferler. Ve gelincikler. Küçükken bebek yapardık bunlardan. Kendinden ve gelincikler açmış böyle, çok güzel. Anzenburg Şatosu'nun hani şimdi hiç kimse yaşamamasına rağmen bu kadar bakımlı hali, heykelleri, bahçesi ve doğayla iç içe olması, huzur dolu bir şato. Çok nadiren geliyormuş Dükle Düşes buraya.
Şatonun kilometrelerce böyle yürüyüş yolu var ve sadece ağaç ve böyle yemyeşil bir koridor. Bu taraf nehir, bu taraf şato. Yürü yürü bitmez. Muhteşem. Andenburg Şatosu'nun bahçesi hakikaten inanılmaz. Burada iki tane aslan var kocaman. Bahçesi çok güzel buranın. Gerçekten kayboldum yeşillerde ve tüneller gibi yollarda. Elma ağaçları var. Her yere elma ekmişler ve hatta ağaçları değişik bir sistemde gerdirmişler. Böyle nasıl yaptılarsa bilmiyorum ama şatonun şurada görkemi görünüyor bakın. Heykelleriyle beraber. Arkamda duruyor Yedi şatolu vadinin bir tane daha şatosu. Çok etkileyici. Bahçeleri çok güzel. İnanılmaz güzel yapılmış. Bakımı herhalde bilmiyorum. Ay tabii bu kadar zengin olunca ülke bakarlar. Ne olacak yani? Diyecek bir şey yok. Dilim tutuldu. 1135, 12. yüzyılda ilk defa bahsedilmiş böyle bir şatonun varlığından, duvarlarından, taşlarından. Yani 12. yüzyıldan kalma bir şato. Love from Luxembourg.
Greetings to Turkey.
Yeah!
<laughs>